Merhaba, bugün 17 Haziran 2024 Pazartesi ve bayramın ikinci günündeyiz. Herkese öncelikle iyi bayramlar diliyorum. İnşallah bayramınız iyi geçiyordur. Evet, Saint Cloud'dayız şimdi. Bugün yabancı yarışlarda Saint Cloud Fransa'da saat 15.30'da başlayan bir altılı ganyan var. Normalde ne güzel bankoyla başlayacaktık ama bu ayak normalde altının ilk ayağı olması lazımdı. Fakat TJK yine açık gözlülüğü yaparak hemen bunu yedili plase ayağına çekmiş. <laughs> Normal yani. Yatması lazım çünkü insanlar. Bakın TJK hepimizin yatmasını <laughs> istiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size, hani bunu bu bir sır değil yani. Hani önce onu söyleyeyim. Yani TJK'nın yapmış olduğu servisler ona göre düşünün. Yorumları ona göre düşün. Yorumcuları ona göre düşün. Yani TJK yarış severlerini tekrar ediyorum. Hani bayramda kötü haber <laughs> vermek istemem bize ama TJK hepimizin yatmasını istiyor. Yani bu bir sır değil. Evet, birinci koşu oradaki ikinci koşu olmuş oluyor. Yedili Plase'nin ilk ayağı Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çıkacaklar. Yani bu haberleri de size burada sadece biz verebiliriz. Başkasının ne bilgisi yeter ne de yüreği yeter. Arkadaşlar burada 6 numara Banko, America Dream, Mikel Barzalona ile. Bu bizim altılımızın aslında bankosuydu. Yani altılıya banko ile başlayacaktık. Şimdi altılı ganyan var. Önemli değil arkadaşlar. Yeteri kadar çalışmamızı yaptık zaten. İkinci koşu 16.05'te şartlı 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada zor bir ayakla başlanıyor. 8 numara özellikle Words Out, Mikel Barzalona ile Blue Point yavrusu arkadaşlar. Yani tekrar hatırlatıyorum Blue Point yavrularını. Dünyadaki en iyi şu anda yarışlarda milyonluk yarışları kazanan atların şu anda babası bu safkan Blue Point. Fabriler, Godolphin, hani Mikel Barzalona birleştiği zaman ben şöyle bir şey söyleyeyim. 2 gün arası var ama belki de tutarak falan gelecek yani bilemeyiz. İlk atımız bizim 8 numara Words Out. Bu safkanın arkasından rakip noktasında 1 numaralı Brio, Valentin Berge, 2 numaralı Gold Index, Alex Pushin. Yani burası iyice kopuyor yani artık. 3 numaralı Hagler, Clement Lecavre, 4 numaralı American Lawyer, Christophe Soumillon, 6 numaralı Best Shala, Anthony Crastus. Burada Şikeria var 9 numara, ona da bakalım. Şöyle söyleyeyim, o zaman kısaltalım bunu, daha iyi olur böyle. 8 numara banko veya hepsi. Hiç uğraşmayalım yani. Çünkü burada her türlü atın bu 8 düştüğü anda her türlü atın geliri var. Ama önceliğimiz bizim 1, 2, 3, 4, 6 ve 10.
Üçüncü koşu şartlı 3 yaşlı İngilizler 3000 metrelik bir yarış izleyeceğiz burada. Evet, baktığımız zaman burada önceliğimiz 7 numaralı Fleur de Beau. Bu da Godolphin'in safkanı. 1'de 1 yaptı. Valla kazanır mı? 24 bin euroluk yarışlar var. Bunlar yani Amerika, pardon İngiltere'deki 3000 sterlinlik, 4000 sterlinlik yarışlara benzemiyor. Arada 4-5 kat fark var. Kazanma ihtimali yüksek. 7 numaranın rakibi 8 numaralı Wasabi. Burada Jackie Nicole kesinlikle ihmale gelmez. 1 numaralı Artus the Brave, Clement Recavre ve 2 numaralı Kent Steel, Enzo Corallo. Evet, 7 ön planda, 8, 1 ve 2. Dördüncü koşu handikap 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar burada. 4 numaralı All the Trade, Adrien Lemaitre ile Banco. Evet, All the Trade. Alman zor yavrusu arkadaşlar. Adrien Lemaitre ile bulduğu bu uygun şanslı grubu değerlendireceğini düşünüyoruz. Banko. Böyle bir zor yarışta Banko'yu çıkarttık. Bakalım ne olacak. Beşinci koşu 17.50'de satış koşusu şartlı 4 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada da ilk atımız 5 numaralı Goldino Bello. Theo Baclet'la bu safkanın kazanma gibi bir alışkanlığı var. Bunu devam ettirebilir. Hemen buradaki rakibi 4 numaralı Zarika, Stefan Pascal ve 7 numaralı Nabucca. 4 ve 7 numaralı safkanlar. 6 numaralı Can Whaler, Simon Plank. 2 numaralı Pulse, Oliver Dangin. 11 numaralı Timbalina, Marie Velon ve 3 numaralı Moonflight, Corentin Berge. Evet, 5, 7 ve 4 ön planda, 6, 2, 11 ve 3 numaralı safkanlarda yine arka planda olan safkanlar görüntüsü içerisinde. Ve 6. koşudayız şimdi. Handikap 3 yaşlı İngilizler 3000 metre yine. 18.25'te saat ve 21.875 euro ikramiye var. Yani az ikramiye değil bunlar. Yani normalden bir tık daha üstte gözüküyor bunlar. Evet, burada yine Adrien Lemaitre'nin mini safkan ön planda bizim için. 9 numara Adorable. Yani zaten burada bu safkanı mutlaka değerlendirmek isteyecektir. Şimdi burada 1 numaralı Dempi var. Pierre Remove'la kesinlikle ihmale gelmez. Ve 10 numaralı American Glory Stefan Pasquale.
9-1-10. Bakın bazı atlar burada maiden. Bilemiyorum, bunlar AGF oranlarını görmek gerekiyor. Vaton Baset yavrusu var. 6 numara Vaton Warrior diye mesela yazabiliyorsak onu da yazalım. Vaton Baset yavrusu 9-1-10. 9, 1, 10 ve 6 numaralı safkanlar olarak kayıtlara geçelim. Son ayaktayız. 7. koşu handikap dişi 4 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar. Evet, burada da 9 numaralı Devilla Johan Roset'le ilk atımız. 7 numaralı Eden Luis Nomis. 8 numaralı Havana Six Gerald Monse. 10 numaralı Anolin Anthony Crastus. 13 numaralı George Sage Augustin Madamet ve 1 numaralı Ofranville Adrien Lemaitre. Burada 2 numarayı da ilave edelim arkadaşlar. 9, 7, 8, 10, 13, 1 ve 2 numaralı safkanlar olarak kayıtlara geçelim. Evet, bugün bakıyoruz başka neler var hemen. Scottsville yayında Horseshoe Philadelphia Premium Star üyelik gerekiyor. Bursa için aynı şekilde Şanlıurfa'yı da izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, herkese ben güzel bir bayram tatil süreci diliyorum. Bizimle beraber olmaya devam edin. Evet, şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.